Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte masa tenisi oynayacağız. Yanımda uzun zamandır görmediğiniz bir arkadaşım var. Karşınızda Ali.
Merhabalar arkadaşlar.
Aslında gördünüz ya, bir kaçış videosunda gördünüz. Başka da görmediniz. Ee, yeni aldığım GoPro ile çekeceğim. Yani geçenlerde bildiğiniz gibi bir daha çekmiştim. Telefonla çekmiştim. Bu sefer de GoPro ile çekeceğim. Hangisi daha güzel söyleyin. Bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi gözüküyor mu tam bilmiyorum. Butterfly raket aldım. Baya güzel. Timo Ball Gold. İsterseniz videoya geçelim. Ali top getir. Çekiyor mu bu arada? Bak bir kayıt alıyor mu? Bak şurada yeşil mavi ışık yanıp sönüyor mu şu an? O ışık yanıp sönüyorsa kayıt alıyor. Sen onlara dikkat et hadi. Şimdi top kimden başlıyor yapıyoruz arkadaşlar. İki set mi olsun bir set mi?
İki.
İki set eğer bir bir olduğu zaman uzayacak arkadaşlar. Ya da berabere bitsin. Berabere bitsin. İki set olacak. İsterseniz geçelim. Top benden başlıyor. Sıfır. Şu an sesim inşallah güzel geliyordur size. Yes be.
Vallahi Türkçe'yi konuşmayı unutuyoruz. altı bir. Ya denedim ya, olmadı. altı iki. Bir daha deneyeceğim.
Arkadaşlar çok yamuk atıyor kendisi.
yedi iki. yedi üç. Ali başlasana. Yavaş. Öldürecek beni.
Dışarıda buldum.
yedi dört. E şuraya da bak. Burada ne var? sekiz dört. Ya unutmuşum ya şu front atmayı. Lan ses çıktı.
Evet arkadaşlar, bazı A T V videolarında beni de görebilirsiniz.
dokuz beş. Rüyasında görürsünüz önce. <clears throat> Neyse olacak Ali de ya. Şimdi kaç oldu? Ben on oldum mu ya?
dokuz oldu galiba.
Hadi dokuz olayım, on oldum da.
Nereden bileyim ben?
ona beş mi? altı mı?
Ben bilmiyorum.
ona altı diye hadi. dokuz altı diye.
Oha!
ona altı. Parmağım.
Yavaşlatsana.
Niye yavaş atayım ya?
Arkadaşlar kendisi bombacı mülayimdir. Çok hızlı atar. Ve yamuk atar.
Son atış.
Kaç daha?
ona sekiz.
Ben saymıyorum. Bu.
Yes be!
Arkadaşlar masayı kıracak. Masaya bomba atıyor.
Hadi. Arkadaşlar ben bir dakika masa tenisini bu arada benim hikayemi anlatayım. İkinci sınıfta ben masa tenisini öğrendim. Böyle ben ee, işte bizim Mevlana okulu var belki bilirsiniz Çorum'da. Ali bir dakika. Arkadaşlar çok yaramaz yemin ederim.
Yani Allah sabır versin. Ne diyeyim? İşte ikinci sınıftaydık. Bak Ali.
Gel hadi. Hadi hadi.
Bir dur, bir say.
Hadi.
Bak yine yapıyor bak. Topu bana atar mısın?
Hayır.
Ye, bak yapma sakın.
Tamam anla tamam.
Yapıyorsun, topu bana at. Tamam neyse. İşte ben kursa gitmek için gittim yani böyle sıkılmamak için evde. Masa tenisi kursuna. Orada bizim İsmail Hoca vardı bir tane ilkokulda. İşte ondan öğrendim masa tenisini ikinci sınıfta. Ondan sonra bir verdim, mola verdim. Ondan sonra dördüncü sınıfta bu masa tenisi bize geldi işte. Ondan sonra bunu çatıya, çatıya koyduk. Burada antrenmanlar yaptık. Sonra beşinci sınıfa geçtikten sonra bizim yine bir tane İsmail hocamız var. Yunus Emre Ortaokulu'nda. Ona da buradan selamlar. İzliyorsa bu videoyu. Onunla bayağı antrenmanlar yaptık. Onun sayesinde şu an bu yerlerdeyim. Karşımdaki rakip de gerizekalıdır kendisi.
Yalan konuşuyor arkadaşlar. Beni kendisine benzetiyor.
Yok. Arkadaşlar burada Ali'yi de ben öğrettim masa tenisini. O yüzden iyi oynuyor yoksa. Neyse ikinci sete geçtik hadi.
Sen başlıyorsun.
Aa doğru. O zaman tekrar.
Evet arkadaşlar, biz de masa tenisi kursuna yazılmayı düşünüyoruz.
Sekizinci sınıfım ben, neye yazış? Ay konuşamıyorum ya. Bir dakika bir dur da. <laughs> Arkadaşlar sekizinci sınıf olduğum için videolar haftada bir kere gelecek. Bunun yüzünden de izlenme alamıyoruz. Yok alıyoruz aslında.
Evet.
bir sıfır. Ali ben oradayken niye hiç öyle hatalar yapmadım? Niye hiç düşürmedim onu?
Ben böyle
iki sıfır. Bana ne, oynama öyle. iki bir. Hadi dön. Dön.
Hayır.
Küfür yok. üç bir. dört bir. Arkadaşlar burada soru cevap videosu gelecek. Haftaya gelir. dört iki. Taktiği gördün mü? Öyle bir atış var da yapamıyorum. dört iki başla. Yes.
Bombacı mülayim yavaş.
beş iki. Arkadaşlar kusura bakmayın, böyle değişik değişik sesler çıkartabiliriz. Böyle ahlamayın.
Arkadaşlar hızlı atmak için sen başlıyorsun ya hani.
Sen yendin ya. <laughs> Ne oldu lan? altı üç atma.
Şuraya şöyle
altı üç.
Sen başlıyorsun ya.
Ya nerede ben başlıyorum? Başladın artık yani. O başlangıçta hata olur. Kaç? yedi üç. <laughs> Gerizekalı. Onu öyle koyma istersen. Kaç oldum ya ben? sekiz mi? sekiz dört. O sayı mı?
Hayır. İlk sayım var. Benim de dört yok.
Tamam.
İlk sayım var.
Sen de mi iki sayın?
Evet.
İmkanı yok.
Yok.
Sen dört sayın mı?
Benim dört sayım var. Ben altıyım, sen dört.
Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Kameranın şarjı doldu. Kaç oldu şimdi? dokuz.
Yedi oldum ben, sen de dokuzsun.
Tamam. Bir dakika. Mas elim masadaydı şu. Tekrar. Hatta kamera kaydedeni var.
Kaç kaç?
dokuz dokuz mu?
Dokuz sekiz değil mi?
He, dokuz sekiz evet. Şimdi ona sekiz oldu.
Hayır.
Tamam hadi biz bir tane avans vereceğim. Tamam hadi biraz da oynayalım da ondan sonra. Arkadaşlar şimdi saymadan oynayacağız.
Arkadaşlar falsolu hareket deneyeceğiz. Diyelim.
Yani öyle de yapma yani. Düzgün şey yapmaya bak. Kamera sarsıyor ya şu an. Kamera sarsıyor arkadaşlar. Şimdi. Hala oynamaya çalışsana.
Oynamaya çalışıyorum zaten.
Bu hareket.
Çok zor.
Yo, yapılıyor da bazen. Yapılıyor bazen. Son atışımı yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra bitiyor. Düzgün oyna. Sen başla bir de. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.